Oyun Yatağı'ndan herkese merhaba arkadaşlar, ben Onur. Bugün sizlerle Minecraft'ta Hunger Games oynuyoruz. Yanımda Furkan var. Abi ben facecam'i kafama unuttum. <laughs> Facecam'le oynuyorum şu anda. Harbi.
Aferin sana.
Oha.
Kanka ben gidiyorum.
Abi iron kılıç var. Ananı sikeyim, bana ne vuruyorsun gavat.
Kanka öldürdüm birini. Biri gitti.
Batı.
Aa bu sen misin?
Abi. Hayır, ben yukarıdayım. Gavat kesiyorum ben yukarıda.
Ben kestim. Aa diamond diamond.
Çocuğu. Ananı sikeyim, o diamond. Orospu çocuğu diamond.
Diamond.
Bu orospu çocuğu beni.
Kanka.
O diamond alırım bir daha.
Kanka bende de bir tane var.
Ananı sikeyim. Kaç tane var?
Bir tane var.
Atsana onu bana.
Ya gel kanka atarım. Kanka şunu öldürek şunu.
Çık, ben öldüreceğim, çık.
Kanka gel buradan koş. Vur bana vur vur. Kulaklarıma vur kanka.
<laughs> Öyle bir vururum ölürsün.
O diamond'ı var koy sen. Amına koydum. O diamond'ı istiyorum.
Benim olacak. Vur vur.
Vur bana vur. Vur şeker vur.
Sen bana vur lan.
Sen bana vur döverim. O istiyor. O benim olacak.
Yaramı alırsın.
O benim.
Yaram senin olsun Furkan. Sıçtım ağzına şimdi.
Aç kal deme Onur.
Furkan vururum, yemin ederim vururum, çık önümden.
Vur lan bana vur bana öyle diyorum ya.
Gel gel, Iron kılıçla vuracağım, gel.
Ya kanka git ya döverim.
Döverim. Furkan, Furkan senin sesin benden iyi çıkıyor biliyor musun şu anda?
Anla ne ya? Aferin yürü oğlum ya. Gitti adam Diamond'ı istiyorum ben.
<laughs> Benim.
Kanka önünü kes. Önünü kes.
Ben senin arkandayım. Nereye önünü kesiyorum geri zekalı?
İşte bir yerden ananı. Oğlum buraya Hüseyin Bolt gibi koşuyor mübarek insan.
Oğlum bende lag var çok pis ha.
Başlarım lagına ben o şeyi istiyorum.
<laughs> Bana lan bana. Benim.
Ben de çok şey istiyorum ama olmuyor.
Furkan.
Ha.
Abi şu anda adamın önündeyim ha. Bak lan.
Dur lan bak bak çok lag oldu.
Aynen.
Düşüyorum ben galiba ha adam.
Demek ki sıkıntı internetimde değilmiş, şimdi fark ettim.
Kimin?
Benim. Abi ben bayağı geride kaldım.
Yesin oğlum. Yesin oğlum. Asist oğlum. Durmuyor oğlum bu ya. Mübarek. Oğlum sen benim var. Aa!
Ben bayağı arkanızda.
Oğlum hem de bir tane şeyi var. Demiri de var. Aa demir attı.
Demir değil ama bize stick lazım.
Kanka geliyorsun değil mi arkamdan?
Neredesiniz oğlum? Ben sizi kaybettim şu anda. Ortaya doğru gidiyorum ben.
Kanka adam bana demir pantolon attı bırak diye peşimi.
Bıraktın mı?
Yo. Alacağım al istiyorum ben bu değil.
<laughs> Benim. Bari oğlum benim olacak o. Abi chestlerin hepsi dolu üstteki ha. Adam hiçbir şey alamadı yukarıdan mal. Abi bir tane stick buldum mu var ya. Bir işe yaramaz. En az iki. Anam skate o.
Ama vuramıyorum lan. Adam vurdu yaklaştım da vuramadım.
Al sen olsun hepsi.
Kanka yardım et, kılıcım bitti.
Ya, abi, niye vurmaya çalışıyorsun ki adamı sen boş boş geri zekalı. Ben ortadayım abi, ortaya doğru koştur.
Kanka vuramıyorum ki zaten mübarek.
Aferin sana o zaman.
Oğlum adama vurulmuyor.
Oo pampa.
Hile la bu, ben gidiyorum.
Ben gidiyorum oğlum. Ben size şeytan çarpıyor diyecektim. Şimşek çarpıyor abi.
Kanka köprünün oraya gel.
Abi ben ortadayım, gel beni bul işte, bir sürü chest var burada, hepsi açık.
Gel beni al. Gel beni al. Aa chest.
Orospu çocuğu.
Aa iki tane diamond.
Oha! Acaba nasıl bir şey? Chest. Düşündürücü. Şimdi bu gerizekalı ortaya doğru koşarken öldürmeyeyim ben bunu.
Kanka ya diamond şey gitti. Kanka iki tane diamond'ım oldu. Sikik lazım bana.
Siktir tık tık.
Sikik lazım bana.
Abi iki tane diamond değil miydi zaten sende? Üç tane diamond yok mu şimdi?
Şimdi iki tane oldu. Sende kaç tane var?
Bir tane var. <laughs>
Aa diamond. Aa diamond.
Abi senin sesin benden çok iyi çıkıyor şu anda, biliyor musun?
Aferin kanka. Go go go. Kanka chest yok. Kanka ortaya geliyorum.
Abi ortaya gelmiyor. Gelmiyorsun.
Kanka ağaç kırılıyor mu burada?
Ağaç kırılmıyor da şey kırılıyor abi.
Yaprak. Ne diyorum?
Yaprak kırılıyor Furkan.
Yaprak.
O aga şey şimşek alırım bir daha.
Orço market. <laughs> Onu biliyor musun kanka?
Ampul alana yarabandı hediye.
Kanka ortayı bulamadım.
Gel beni al. Abi şimşek çarpıyor. Sen ağaçların içinde misin?
Evet.
Geliyorum pampa.
Ben ortaya geldim bile.
Nasıl siktir? O zaman adamın peşindeyim ben o zaman. Ortaya geldiyse adamın peşindeyim ben.
Ortaya gel. Kanka bir tane şimşek çattı şu ileride de orta.
Adam buldum lan. Aa, adam buldum. Furkan alır, vermem sana bunu ben ha.
Ön.
Vermeyeceğim, <laughs> vermeyeceğim. Adamı ben kestim, vermeyeceğim.
Tamam kanka Steve çıkarsa bana ver.
Striptiz çıkarsa sana vereceğim Furkan, tamam mı?
Neredesin kanka?
Adam peşimde. Ananı sikim gel. Aa, kestim adamı. Stick çıktı abi bir tane.
Ver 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 ver.
Şaka çıkmadı. <laughs> Nasıl sazan ama.
Kanka neredesin ya? Köprüden geçtin mi sen?
Ha?
Köprüden geçtin mi?
Ya ortaya mı geleyim? Ortaya mı geleyim abi? <laughs>
Köprüden geçtin mi sen?
Ne köprüsü oğlum, ben suya atladım oradan direkt. Adamı kestim abi, şimdi ortaya doğru. Ha, gördüm seni, gel.
Ha. Abicim verir misin?
Yarrağımı yedim mi? Kapışak mı?
Anan yok kanka dur.
Al. Al lan.
Donlar, donlar oğlum.
Sık.
Ayakkabı yok.
Orası bir şey.
Sen kime şov yapıyorsun lan?
Gel lan, gel gel.
Şaka yaptım kanka, vallahi şaka yaptım.
Ananı sikim.
Kanka buralarda bir tane stick bulak da burada şey var. Crafting var.
Nerede abi? Abi sen diamondları bana ver abi, bende dursun o diamondlar.
Ne bileyim bakalım.
Sen harcıyorsun sen onları.
Tut bir kere vereyim. Tut bir kere vereyim.
Kendim yaparım abi o zaman da diamond şey.
Gel, neredesin sen?
<laughs> Arkadaşlar bundan oluyor diye biliyorum ben, yanlış mı hatırlıyorum?
Neyden?
Ortada crafting'deydim abi ben.
Abi bir dakika, ikimiz kaldık galiba. Hayır, 3 kişi.
Yemek.
Bir kişi daha var. Bir kişi daha.
Evet tamam. O zamana kadar ben bir tane sidik bulmam lazım.
Bak, abi sesin çok kötü çıkmaya başladı yalnız ha.
Sidik. Kimin?
Senin. Abi nefes alıyorsun şeye karşı. Güneşe karşı nefes alıyorsun falan.
Ha, bir dakika.
Mikrofona karşı nefes alma oğlum. Çok pis ses geliyor.
Tamam bir dakika.
Arkadaşlar geçen Hunger Games videosunda çok pis ses çıkmış. Hunger Games diyorum şey. Survival videosunda. İlk bölümde yani. Furkan mikrofonu
Kanka sen onu atmayacaktın en son ne oldu?
hangi?
Survival Games.
Ma on Survival Games atmadım. Şey atmadım zaten oğlum ben. O Survival atmadım abi. Şey attım az önce çekiyorum. Yükleniyordu yani.
Tamam.
Ha o.
Çaktım köfteyi.
Arkadaşlar videoda hafif kasma olabilir çünkü video şey atıyor diğer videoyu. Böyle gönderiyor böyle. Bir koydum var ya ona. Furkan.
Kanka obsidyenler bir yere geldim obsidyen.
Bilmem abi, ben bir tane şey buldum. Şimşek buldum bir tane. Çok pahalı. Abi adamın teki.
Kanka o adam nerede? Şimşek demiş adam.
Ne? Şimşek çarpıyor abi çok fena hem de. Ben Ananı sikeyim.
Ne nerede işte?
Ananı sikeyim.
Stick lazım bana stick.
Sidik mi gel. <laughs> Gel sidik vereyim ben sana. O adam buldum. Öldüreceğim abi, beni gelme. Sen de olsan seni de öldüreceğim. Bana ne, bana ne.
Ne? Öldüren gavatın çocuğudur.
Bana ne oğlum, ben seni de öldürürüm.
Öldü. En son biz kapışacağız.
Bana ne?
Bana ne?
Vermeyeceğim. Ver. Bakayım bakayım. Sen değilsin lan, lavuğun teki o.
Kim lan? Abi piç geliyor.
Senin ismin bu kadar hızlı değil abi. Abi işte piç orada. Kesiyorum ben piçi de.
Kes.
Kesemiyorum. Botları var abi, Diamond. Abi baktan vuramıyorum. Oğlum kılıç bitti amına koyayım. Aa vurdum bir tane. Kaçma sikerim dalağını seni. Bir dakika bıçak koç. Hey aldım lavuğu, aldım lavuğu. Furkan internete gitti. Sağ Furkan'ın internete gitti. Furkan'ı bulalım şimdi. Hazır internete gitmişken Furkan'ı da kesek. Pislik. Furkan. Lan.
Cici internetim. Niye düşüyorsun? Senin var.
İnternetin gitti za, ben kazandım.
Dur.
Evet arkadaşlar.
Videoda
Var ya benimki yüklendi. Şey benim bitti. Ben kazandım. The wins. Evet arkadaşlar, bir dahaki Hunger Games videosunda daha beraberiz. Furkan arkadaşımız benden fazla abonesi var. Ona abone olmayın.
Yürü lan 92 abonem olmuş.
De git lo.
Lan siktir lan.
<laughs> Evet arkadaşlar, kanala abone sus.
Sen sonra.
Kapatacağım konuşmayı şimdi ha.
Sus lan.
Evet arkadaşlar, bir dahaki Hunger Games videosunda daha beraberiz. Beraber olacağız. Çıkma şunu sen de.
Hadi kapat videoyu da ben de sonlandıracağım.
Bir dakika abi şöyle bir şey yapacağım. Bir dakika arkadaşlar, sizden özür diliyorum.
Evet görüyorsunuz geri zekalı bu çocuk. Yemin ediyorum geri zekalı, bana inanmıyorsunuz. Çocuk geri zekalı.
Evet arkadaşlar, bir dahaki Hunger Games videosunda beraber olmak üzere.
Ekranı siktim. Hah. Evet arkadaşlar, bir dahaki <laughs> Abi 10 kere aynı yerden girdim.
Ya oğlum hadi ya kapat.
<laughs> Evet arkadaşlar, bir dahaki Hunger Games videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın.